Herkese merhaba, Gören Göz'e hoş geldiniz. Ben Yıldıray Yılmaz. Bugün sizlerle Squid Game'in üçüncü sezonundaki yepyeni fragmanı detaylı bir şekilde konuşacağız. İçinde gizli ipuçları, yeni oyunlar ve geri dönen karakterlerle dolu bir fragman. Hazırsanız hiç vakit kaybetmeden hadi başlayalım. Fragmanın açılış sahnesi yeni bir bebek oyunuyla başlıyor. Bu sahne bir önceki sezonun post credit sahnesinde de gösterilmişti. Ancak daha fazla bilgi verilmemişti. Şimdi ise ortamı daha net görebiliyoruz. Bu da bu sahnenin geçmişten bir anı olmadığını kanıtlıyor. Yani bu yeni bir oyun. Hikayenin şu anki zamanında geçiyor ve Gi-hun da bu oyuna dahil olacak. Bu arada bu bebek oyununun ne hakkında olduğunu anlatan sahnelerimiz de var. Klasik çocuk oyununda olduğu gibi oyuncuların ip atlamasıyla oluşacak bir oyun. İki tane bebek ipi tutup hızlı bir şekilde sallayacaklar. Eğer takılıp düşerseniz elenirsiniz. Görüldüğü gibi oyuncular bir nevi bir köprü üzerindeler ve eğer ip onları yere düşürürse büyük bir boşluğa düşeceklerinden dolayı amel defterleri kapanacak. Yani eğer bir oyuncu oyunu geçemezse gardiyanlar tarafından taranmasına gerek olmayacak. Çünkü yüksekten düştüğü için masrafsız bir şekilde ölmüş olacak. Bu birkaç oyuncunun yerde ezildiğini gördüğümüz başka bir sahneyle de örtüşüyor aslında. Mesela burada dikkat edersek zeminde çiçeklerin olduğunu görüyoruz. Bu da yukarıdan görünen diğer sahne ile birebir örtüşüyor. Gelelim yatakhane sahnesine. Oyuncuların yatakhanesinin gözüktüğü bu sahnede Gi-hun gardiyanlara neden yaşamasına izin verdiklerini soruyor. Bu sahne her ne kadar Yeşilçam dramasında da olsa buna şu anlık odaklanmayın. Bu sahnede Gi-hun'un arkadaşının ölümü nedeniyle yaşama isteğini kaybettiğini net olarak görüyoruz. Herhalde kendisine seçme şansı sunulsaydı yüzde yüz öldürülmeyi tercih ederdi. Ama Squid Game'deki oyunların devam edebilmesi ve dizinin yaratıcısının üçüncü sezondan para kazanması için ona ihtiyacı var. Her neyse, Gi-hun'un yaşadığı olaylardan o kadar bezmiştir ki bir sonraki sahnede onu gardiyanın silahını alıp kendi yüzüne doğrulttuğunu bile gördük. Yani anlayacağınız yeni sezon Gi-hun'un ölmek istemesiyle başlayacak ama oyunların başına geçmesiyle bitecek herhalde. Bu arada çılgın kadının Gi-hun'la alay ettiği bir sahnemiz de var. Elbette isyan girişiminde başarısız olduğu için onu aşağılıyor. Gi-hun onu yakalamaya çalışıyor ama kelepçeli olduğu için başaramıyor. Çünkü frontman'in burada eşeğini sağlam kazığa bağlayıp Gi-hun'u kelepçelediğini görüyoruz. Buradaki kırk dört numaralı oyuncuyu fragmanın birkaç sahnesinde daha gördük. Yani bu sezon büyük ilgi göreceği ve hatta Gi-hun'un bir numaralı rakibi olacağı kesin. Şimdi asıl oyuna geçelim. Daha önceki fragmanlardan bu oyunda oyuncuların iki takıma ayrılacağını biliyorduk. Kırmızı ve mavi takım. Kırmızılar avcı olacak ve mavi oyuncuları ortadan kaldırmak zorunda kalacaklar. Bu mavi takım görünüşe göre çılgın kadın tarafından yönetilecek. Hatta bazı sahnelerde onu bir grup takipçisiyle birlikte görüyoruz. Oyunun mekaniklerinden biraz daha bahsedelim.
Mavi takım oyuncuları anahtarları alacak ve bunları labirentteki kapıları açmak için kullanmaları gerekecek. Amaç bir çıkış yolu bulmak olacak ama bu o kadar da kolay olmayacak. Çünkü kırmızı takım oyuncuları onları elemek için hazır bekleyecekler. Ayrıca labirent tuzaklarla dolu olduğundan işler bir hayli karışık olacak. Örneğin bu sahnede bir oyuncunun bir kapıyı açtığını ve kapının çok yüksek bir boşluğa açıldığını görüyoruz. Bu oyunda deli kadının önemi çok büyük olacak. Birkaç sahnede onun dua ettiğini ve güçlerini kullanarak doğru kapıları seçtiğini bile gördük. Ancak büyük ihtimalle başarısız olacak. Çünkü bir diğer sahnede onun çaresizlik içinde bir kapıya vurduğunu görüyoruz. Görünüşe göre yanlış bir seçim yapmış ve güçlerinin işe yaramadığını fark etmiş olsa gerek. Fragmanda Gi-hun'un kırmızı takımda olacağı bir kez daha doğrulanıyor. Bu gruptaki her oyuncu bir bıçakla silahlanacak ve bunu mavi takım oyuncularını öldürmek için kullanacaklar. Ayrıca aynı fragman sayesinde Frontman'in onu yakından takip edeceğini de görebiliyoruz. Saplantılı abimiz hala Gi-hun'un ne yapacağını merak ediyor. Daha önceki fragmanlardan Gi-hun'un Minsu ile aynı takımda olacağını biliyorduk. Bu analizdeki çeşitli açıklamalar açısından önemli bir olaydı. Minsu'nun bu fragmanda acayip derecede korkmuş bir hali vardı. Kırmızı takımdan olduğu için oyuncuları elemesi lazım. Ama çok korkak olduğu için kesinlikle bunu yapamayacak gibi duruyor. Onun için bu sahnede de çok korkmuş gözüküyor. Neyse, bu adama sonra geri döneceğiz. Hadi yüz yirmi numaralı oyuncudan bahsedelim. Fragmanda mavi takımdaki birkaç sahnesi gösterildi. Bu yüzden anahtarını kullanarak labirentten kaçması gerekiyor. Ama bu kolay olmayacak. Çünkü bir rakibi olacak. Burada onu iki yüz yirmi altı numaralı oyuncuyla karşı karşıya görüyoruz. Hatırlamayanlar için o huysuz ihtiyar var ya, işte o huysuz ihtiyarın takipçilerinden biriydi bu arkadaş. Bu adam başından beri oyunların devam etmesini istiyordu. İlerleyen sahnede ise yüz yirmi numaralı oyuncuyu kanlar içerisinde görüyoruz. Tabi bu onun kendi kanı gibi görünmüyor. Büyük ihtimalle bu sahnede iki yüz yirmi altı numaralı oyuncuyu eledi. Sonrasında üzerindeki kanın kuruduğunu da gördük zaten. Bunun da bir önceki sahnenin devamına denk geldiğini anlıyoruz. Ki zaten yüz yirmi numaralı oyuncunun kapıyı açtığında üzerine bir parlak ışık vuruyor. Yani büyük ihtimalle sonunda çıkışı buldu. Eğer haklıysam bu oyunun kazananlarından biri bu karakter olacak. Fragmanda ayrıca polis memurunun yeni bir görüntüsünü de görüyoruz. Allah bu adamı kahretmesin mi diyeyim ne diyeyim bilmiyorum ama yine ortalıkta salak salak dolaşıyor. V I P'lere ayrılmış odalardan birine giriyor bu sefer de. Bize başka bir şey söylemiyorlar, sürekli aynı şey. Yani şu ana kadar yayınlanan fragmanlarda hep aynı tarzdaki polis karakterlerinin sahnesi tekrarlanıyor. Bu da bana karakterin yine çok az bir sahnede yer alacağını düşündürüyor.
Fragmanda yaşlı kadının oğluyla birlikte olduğu sahneleri bir kez daha görüyoruz. İkisi de karşı takımlarda yer aldığından karşı karşıya gelmek zorunda kalacaklar. Büyük ihtimalle bunlardan sadece biri hayatta kalacak. Diğer sahnede ise yaşlı kadının saçlarını aşağıda görüyoruz. Bak bu çok önemli bir detay çünkü ikinci sezonda saçlarını toplamak için gizli bir bıçak kullandığını göstermişlerdi. Yani üçüncü sezonda bu teyze bu bıçağı kullanacak. Ben onun bunu rakibini elemek için kilit bir maçta kullanacağını düşünüyorum. Yani bu teyzemiz kaba kuvvetle karşısındaki oyuncuyu kolayca yenemeyeceğinden kazanmasının tek yolu sürpriz bir saldırı yapması olacak. Ve büyük bir ihtimalle sakladığı bıçakla büyük bir üstünlük elde edecek. Yani bana kalırsa bu teyzemiz oyunu kazanacak ama oğlu oyunu kazanamayacak. Hatta nedense bu teori üzerinde çok eminim. Fragman içerisinde Gi-hun'un tanımadığı birine bir soru sorduğu şok edici bir an vardı. Gi-hun bu kişiye ne yapıyorsun dediğinde bu kişi cevap olarak oyunu oynuyorum demişti. Bu sahne çok önemli çünkü görünüşe göre Gi-hun bir oyuncu tarafından ihanete uğrayacak. Ya da en azından vay arkadaş diyeceğimiz bir tepki verecek. Ekranda gördüğümüz oyuncu bence bu hain olmayacak. Çünkü adam ağzını bile açmıyor. Konuşan kişinin sesini tanımaya çalıştım ve tek uyan kişinin Minsu olduğunu söyleyebilirim. İkisinin de sesleri birbirine çok benziyor. Eğer haklıysam Minsu oyuna çok korkak başlayacak ama sonradan fikrini değiştirip Allah'a sığınıp önüne gelen herkese saldıracak. Fragmanın ilerleyen anları Gi-hun'un bir gala kostümü giymesiyle sona eriyor. Bu çok önemli çünkü geçtiğimiz sezon finalist oyuncuları final maçından önce düzenlenen akşam yemeğine gala kıyafeti giyerek katılmışlardı. Daha önce Sang-woo, Gi-hun ve Sae-byeok da yemeğe katılmıştı. Yani bu sahne Gi-hun'un oyunlardan sağ çıkıp büyük finale ulaşacağını doğruluyor. Asıl soru rakibinin kim olacağı. Benim teorim Frontman onun son oyunlarda düşmanı olacağı yönünde. Bir şekilde Gi-hun'la karşı karşıya gelecekler. Sezon boyunca karşı karşıya bir mücadeleleri olmadı ve finalde böyle bir şey göstermek bence en mantıklı olan şey. Son olarak Frontman'in şu soruyu sorduğunu da duyduk. Oyuncu iki yüz kırk altı. İnsanlara hala inanıyor musun? Bu önemli bir soruydu çünkü bu soruda bayağı bir ima vardı. Ayrıca bu soru ikinci ve üçüncü sezonun tüm temelini temsil ediyor. Oyunların başlamasından bu yana Frontman Gi-hun'a insanların kötü olduğunu ve ölmeyi hak ettiğini göstermeye çalıştı. Ama Gi-hun her zaman tam tersini savundu. İnsanlardaki en iyiyi gördü ve buradaki bu saçma felsefe savaşı diziyi tanımlayan bence ana şeydi zaten. Ama bu son cümle bana Gi-hun'un başına korkunç bir şey geldiğini de düşündürüyor. Ve belki birileri tarafından, hatta çok yakın birileri tarafından çok büyük bir ihanete uğramıştır. Ve bu yüzden Frontman kendini beğenmiş bir şekilde böyle bir laf ediyor ve kazandığını açıkça ilan ediyor. Çünkü böylece insanların kötü olduğunu kanıtlamış olacak. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.